Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlere Tower Blitz'te Seaside Shakedown Challenge'ı nasıl bitireceğinizi göstereceğim. Aklımda bir strateji var işte, ona göre yapacağız bir şeyler. Şimdi girdiğinizde 650 ile başlıyor. Zaten direkt autoskip'i açın burada, zaten elit parası gelene kadar bekleyeceğiz. Evet, ilk wave'i geçtik ve elit parasına az kaldı. Hani 9 para eksik var, o da sonraki wave'e gelir muhtemelen. Evet, diğer para da geldi. Elit tam şöyle koyun, zaten her yeri görüyor buradan böyle. Üstten bir tane geliştiriyoruz ama alttan geliştirseniz sorun olmaz, zaten üstten gideceğiz ama para yetişiyor ya, şimdi aynen bir şey olmaz. Bunu alttan ellemeyeceğiz. Bu arada autoskip'i kapamayı unutmayın. Yani çok bir wave gelirse ölme ihtimaliniz var. Sadece elit parası gelene kadar açık tutsanız yeter. 5 para eksik, şunu öldürünce gelirim sana. Aynen. Şimdi bunu üstten bir tane daha geliştireceğiz. Ona bekliyoruz şu an. O değil de bu kuleye son zamanlarda buff getirdiler. Son update ile geldi yani. Çok da eskiden de şu an en azından biraz daha iş yapıyor early game'de. Evet, bu wave sanırım metal geliyor ama hani bu wave'i atlayacağım ben muhtemelen. Yani bu metali tutar ama en azından şu upgrade yapayım, daha hızlı öldürürüz diye. Evet, geliyor adam. Yani iki defans var, iki vuracak buna zaten. Atlasak şöyle, aynen para geliyor. Uçanlar geliyor bu wave ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Zaten eli tutuyor hepsini. Yani aynen indirdim metalini biraz. Atladım wave ya, çok umurumda değil. Evet, bir tane daha para var. Bunun yanına bir elit daha koyuyoruz. Bunu da aynı şekilde 3-1 yapacağız. Neden alttan geliştirmiyorum? Çünkü zaten bu wave'lerde kalkanlı gelen bir şey yok. Hani boşa para harcamayalım diye. İki metal geliyor ama sorun olmaz diye düşünüyorum. Zaten yani şurada bir yerde öldü ilk metal, o yüzden muhtemelen rahat alırız. Yani para geldi. Yine bir tane üstten geliştirelim. Yani Builderman var da yani böyle spam atıyor da kesiyoruz yani çok şey yap etkilemiyor gerçi. Yani böyle bir sürü jetpack geliyor ama ez çerez ölüyor hepsi zaten. Yani bir tane geliştirelim, bir tane alttan yapalım. Şimdi bu Sprinter geliyor ama yani bunlar zaten ikisinin şeyi bitince, burst bitince muhtemelen yani 200 canı falan kalır. Sonraki şeye alırlar diye düşünüyorum. Öndekiler de olduğu için işte. Evet, yani eriyor adam yani.
Tamam, bu wave'i de aldık, zaten çok basit bir wave. Şimdi buraya bir tane daha elit koyuyoruz ve bunu da aynı şekilde geliştireceğiz. <clears throat> Bir wave'de Shielder gelecek. O zaman bunları alttan geliştirmeye başlayacağız. Şu an hala gerek yok. Bir tane daha Splinter geldi ama ölecek bu da. Yani öldü. Evet, şimdi Shielder geliyor. Bunları alttan geliştiriyoruz iki tanesini. Zaten iki tanesi yetiyor kalkanı indirmeye. Bu arada bu kanalda böyle Tower Blitz içerikleri yapmayı düşünüyorum. İstediğiniz bir şey varsa yazın. Tower Battles da çekerim. TDS çeker miyim bilmiyorum ama zaten onu çeken çok fazla kişi olduğu için. Ama çekerim onu da ya isterseniz. Bunu da üstten geçiyoruz. Bu arada eğer geliştiremiyorsanız bunu eliti şeyden o hani bu böyle ısınıyor ya, o yüzden yani vuramadığı için öyle yani bug'a giriyor sanmayın, bug'a girmiyor. Sadece mekanik yani bundaki. Ve 3 tane Splinter geliyor ama alırız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya bir tane crossbow koyuyoruz. Kanka ikinci elitin önüne. Şimdi full üstten geliştiriyoruz. Fulluyoruz yani bunu. Nedenini summoner'ların o gemleri bayağı sıkıntı olduğu için o da. Çünkü alan vurduğu için hepsini direkt indiriyor. Bayağı da kullanışlı bence. Şimdi bir tane daha koyuyoruz bundan. Toplam iki tane zaten. Evet, summoner geliyor. Ya bu gemleri nerflemişler mi bufflamışlar mı anlamadım. Yani eskiden 75 canı vardı, bir defansı vardı ama bence defans daha kötü candan. Çünkü direkt hasarı azaltıyor. Toplam hasarı bence 15 hasardan daha yani fazla olacağı için bence bufflamışlar gemi yani. Bu da ölecek zaten, az bir canı kaldı. Tamam, bunu da fullledik. Şimdi buraya bir tane daha elit koyuyoruz. Bunun arkasına. Böyle. Bunu aynı şekilde üçlü yapacağız. Bunları arka arkaya koyma sebebim bunlar böyle şey yaparken şarjlanırken böyle hızlı hızlı koşan bir canavar geliyor işte 23. wave'de. Onlar böyle hepsi aynı anda yani charge'larlarsa zaten öleceğimiz için en azından böyle ayrı ayrı vurduklarında birisi charge'larken diğeri vuracak ve böylece ölmeyeceğiz. Böyle atlayalım, kolay zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya bir tane daha elit koyuyoruz. Buraya da bir tane koyacağız. Sonra buralara iki tane koyarız. Sonra yani kazanırız zaten yüksek ihtimalle. First Fire'lar falan geliyor. Bunlar çok basit. Yani taramalı kuleniz yoksa biraz hafif zorlayabilir. Çünkü cam basıyorlar. Onlar da çok basit bir düşman. Paramız gelmiş, bir tane daha koyuyoruz buraya elit. Aynı şekilde geliştireceğiz. Üçlü. Gördüğünüz gibi crossbow'lar indiriyor gemleri. İşte bu yüzden işe yarıyor.
Paramız gelmiş. Buraya da bir tane elit koyuyoruz. Sonra bunların hepsini bu arada 3-2 yapacağız. Çünkü kalkanı var hızlı koşanların. Bu arada para gelmiş ve bunu geliştirmeyi unuttum ben. Dalmışım üzerinde gezdim yani düşmanları. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hızlılar gelmeden 1-2 saniye önce crossover'ları satıp elite abanıyoruz. Ben bir tane daha koyayım buraya. Şimdi şu öndekiler olsun, aynen geliyorlar. Bunları satın abi. Şunları full geliştirelim. Bu arada alttan da geliştirelim böyle geçmesinler. Yani gördüğünüz gibi kolay zaten. Hatta buraya bir tane daha koyalım. Neymiş bilmiyorsun. Pür enerji yani çok basit oluyor bu. Yani son Shielder kaldı. Bir de biraz boss kaldı. Onlar da öldü zaten. Aynen öldü. Yani challenge bu kadar. Yani işinize yaradıysa daha çok böyle videolar çekebilirim. Veya direkt görev veririm size, onları yaparım. Öyle görüşürüz.